Kanal 3 ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. En Güzel Benim Mahallem programının bu haftaki durağı Nazmi Saatçi Mahallesi. Nazmi Saatçi Mahalle Muhtarı Şura Köylü ile birlikteyiz. Evet muhtarım, kaç dönemdir burada görev yapıyorsunuz?
Evet, konuşmamıza başlamadan önce bölgemizin gören gözü, işiten kulağı, konuşan dili vazifesini yerine getiren siz Kanal 3 görsel ve yazımsal medyaya teşrifleriniz için mahallem adına, sakinlerim adına hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ben 1966 doğumlu, emekli din görevlisi. Son 15 yılımı Nazmi Saatçi Mahallesi Harbiş Camisi'nde yaptım. Emekli oldum ve mahallemizden gelen müsbet tepkilerle aday olmam istendi. 2019'da adaylığımızı koyduk ve bu ulvi göreve sakinlerimiz bizi layık gördü. Bir dönemdir görev yapmaktayım.
Mahallenizi anlatır mısınız? Mahallenizde neler var? Vatandaş mahalleyi seviyor mu?
Biz 2019'da şiarımız şuydu: gök kubbede nasıl hoş seda bırakmak.
Bu düşünceyle yola çıktık ve elhamdülillah şu bugüne kadar 4,5 yılda neler yaptık, neler, onlardan birkaçını sizlerle paylaşmak isterim. Birincisi, sakinlerimizin muhatabıyla oturabileceği bir mekanı yoktu. Sokak köşelerinde, market önlerinde sıkıntılarını vatandaşımız bizlere yansıtıyordu. Ve sakinlerimize şu içerisinde bulunduğumuz mekanı sağ olsun başkanımız rica ettik Sayın Zeybe'ye ve ilk yaptığımız icraatımız mahallemize muhtarlık binamızın hediye edilmesi. Bizler geçiciyiz. Bu mekan sakinlerimindir. Sakinlerimize bu mekanı kazandırmış olduk. Bir hayalimiz vardı. Çocuklarımız çok uzak. En yakın lise bize bu Esentepe'de bulunan Fatih Lisesi en yakın okulumuz burasıydı. Bu bölgeye, bu semte bir okul gerekiyordu. Bunun üzerinde semtimizin 4 muhtarıyla beraber Gazi Muhtarı, Ali Paşa Muhtarı ve Kocatepe Muhtarı kardeşlerimizle birlikte bu kale görünmez denilen yerimiz var. PTT'ye ait eski lojmanların olduğu yer 12.000 metrekare. Buraya siyasilerimizle Mehmet Taytak Beyefendinin öncülüğünde, o çok uğraştı sağ olsun, tahsisini aldık. 12.000 metrekareyi semtimize kavuşturduk. 100.000 kişiye hitap edecek o okul. Şimdi sıra okulun yapım işine geldi. İnşallah onda da muvaffak olacağız. Evet.
Mahallenizin ismi de aslında çok anlamlı. Nazmi Saatçi. Siz anlatır mısınız?
Nazmi Saatçi kimdir? Nazmi Saatçi Kıbrıs şehidimizdir, Üsteğmen. Komando Üsteğmen. Bu ismi ne yapabiliriz dedik, ne yapabiliriz dedik. Ölümsüzleştirmemiz lazım dedik. İşte camide ölüm tarihinde mevlüt okutuyoruz ama bu yeterli değil. Nasıl ölümsüzleştiririz, nasıl beyinlere kazırız? Ve elhamdülillah başkanımızla istişarelerimizde yeni bir park yapıldı aşağı tarafa. İnşallah görürüz biraz sonra. O parkımızın ismi Nazmi Saatçi Parkı olacak. Ve anıtımızı da yaptırttık parkımızın bir köşesine. Artık beyinlere bu şekilde kazıyacağız ve ecdadımıza, şehitlerimize minnet borcumuzu bir nebze olsun bu şekilde ödeyebilmişsek ne mutlu şahsıma, ne mutlu sakinlerime, ne mutlu Yüce Türk milletine.
Evet muhtarım, çalışmalardan bahsettiniz, okul ve parkın yapımı ile ilgili bilgiler verdiniz. Bazı sosyal yardımlaşmalar da var mahallenizde. Bunlarla ilgili de kısaca bilgi alabilir miyiz?
Evet, bizim sosyal yardımlaşma düşüncemiz belki sıra dışı olacak. Biz de mahalle sakinlerimize et dağıtımı vardır, ücretsizdir. Mahallemizin et ihtiyacını şahsımın projesiyle et ihtiyacında ücret ödenmez. Her ay muhtat olarak etlerini alırlar. Peki nasıl oluyor bu derseniz, en büyüğünden derin dondurucu aldım. O derin dondurucuyu bayramda, Kurban Bayramı'nda 3 günümü feda ederek kiloluk şeffaf kaplara etlerimizi, kıymamızı, kuşbaşımızı koyarız ve bayram sonrası her ay sakinlerimize kuşbaşı olsun, kıyma olsun, et ihtiyaçlarını bu şekil gideririz. Bir başka sosyal yardımlaşma adımımız da biz de yılda 2 defa ekonomik durumu iyi olan Afyon'umuzun ileri gelen iş adamlarının aracılığıyla 123 öğrencimize, yavrumuza kıyafet giydiririz. X bir mağazasına gidilir. İşte son bu sene yaptığımız barem fiyatı 650 TL idi. Çocuğumuz gelir, 650 liralık kıyafetini kendi elleriyle seçer, hangisini beğeniyorsa ve o gülücükler, o sevinç bizim doruk noktamızdır. Bu geçtiğimiz 5 yıl, 4 yıl sıkıntılarla geçti malumumuz. Dünya ekonomik krizi, arkasından pandemi, arkasından gene bir kriz, arkasından deprem, hep olumsuzluklar, afetlerle geçti. Tabii ekonomik olarak bu 83 milyonumuzu etkiledi. Asgari ücretli kardeşlerimiz, 2 tane bebesi olan hele, kiralar aldı başını gitti. Bunlara nasıl yardımcı olabiliriz düşüncesiyle yurt içi ve yurt dışındaki dostlarımızla istişarede 150 aileye içerisinde Yok yok olan, yani tüm kuru gıda olsun, etinden olsun, sucuğundan olsun, çikolatasından olsun, bir ailenin 3-4 ay idare edeceği kolileri ayarlarız ve dağıtırız. Sosyal yardımlaşmamız bu şekilde. Ayrıca gene buna sosyal yardımlaşma da diyebiliriz, kültürel etkinlik olarak. Okulumuzda 600 tane Hacı Ahmet Özsoy Ortaokulumuzda öğrencimiz var demiştik. 3 yılda 1500 tane kitap dağıtımı yaptık. Yani soru bankası, test kitabı. Eşimizden, dostumuzdan, kırtasiyeci dostlarımızdan topladık. Okuldaki idarecilerimizle istişare ederek, belediyemizin kültür işleriyle istişare ederek 1500 tane kitabımızı yavrularımıza dağıttık. Ve bunun meyvesi nedir bilir misiniz? Bunun meyvesi elhamdülillah mahallemizde yazılım mühendisliğini kazanan, bu kitapları okuyarak yazılım mühendisliğini kazanan yavrumuz var. Bu kitaplardan faydalanarak tıp fakültesini kazanan yavrumuz var. Yetmedi, Türkiye bursluluk birincisi olan yavrumuz var. Daha yetmedi, bu yıl Türkiye LGS birincisi mahallemizden çıktı, okulumuzdan çıktı ve bu kitaplardan faydalanan yavrularımız, verileri bu. Aynı zamanda LGS Türkiye ikincisi de gene bizden çıktı, mahallemizden çıktı. Bu bizim için gurur kaynağıdır elhamdülillah. Bu vesileyle okul idarecilerimize ve Milli Eğitim camiasına sakinlerim adına şükranlarımı sunuyorum.
Evet. Hem onur hem de gurur verici çalışmalar bunlar. Peki yerel seçimlere de kısa bir zaman kaldı biliyorsunuz. Onun öncesinde sizin yapmak istediğiniz, hayata geçirmeye başladığınız çalışmalar var mı?
Evet, tek gök kubbede hoş seda bırakalım dediğimiz çalışmalarımız birinci adımını atmıştık demiştim. 24 derslik Anadolu Lisesi'ni inşallah hizmete açacağız. Onun ikinci adımı var. Rabbim o günlerde nasip eder. Bir tane o şeyimiz kaldı. O hizmetimiz, yapılacak hizmetimiz kaldı.
Nazmi Saatçi Mahallesi'ndeki ihtiyaç sahibi vatandaşlara mahalle fırınından ücretsiz ekmek alma imkanı sunuluyor.
Evet muhtarım, örnek bir davranışa imza atıyorsunuz. İhtiyaç sahibi vatandaşlar bu fırında ücretsiz ekmek alabiliyorlar. Bu aşamayı anlatır mısınız?
Evet, dedik gök kubbede hoş seda nasıl bırakırız? İşte o hoş sedalardan biri de sosyal yardımlaşma projemdi. Muhtarlığa geldiğimden bugüne kadar şöyle bir uygulamamız var. <clears throat> Belediye bu mahalle fırınlarını prosedür gereği muhtarlara verir. Yani burayı kiraya verebilirsin, kendin çalıştırabilirsin. Yani hizmet verecek şekilde. Dolayısıyla biz de bugün itibariyle 55 ekmeğe kiraya verdik. Köy ekmeğine gördüğümüz şekildeki 55 adet ekmek karşılığı kiraya verdik. Ve bu normalde muhtarların cebine girecek hizmet bedeli olarak belediye tarafından verilir. Ama bu dedik ya, hoş sada nasıl bırakırız? Biz de kira almıyoruz. Bunun bedelini, bu ekmekleri mahallemizdeki ekonomik durumu zayıf olan kardeşlerimize bu şekilde aktarıyoruz.
İhtiyaç sahibi aileler önce belirleniyor.
Evet.
Daha sonra bir havuzda bu isimler toplanıyor ve bir fiş veriliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Daha sonra o fiş karşılığında ekmek alınabiliyor.
Evet.
Yani denetimli yapılıyor bu iş.
Elbette, elbette. Fişi aylık olarak her ay gelir aile. İşte o kişileri ben biliyorum, ailenin durumunu. Kaç hanede kaç kişi var? 5 ekmek, 5 tane fiş veririm. Onlar da bir ay boyunca o 5 ekmeği 3 gün arayla, 5 gün arayla gelirler. Ekmeğini alırlar. Ondan sonraki ay tekrar gelirler. Bir 5 daha. Yetmiyorsa 6'ya çıkar, 7'ye çıkar. Havuzumuzun durumuna göre bu ekmeği daha da yükseltebiliyoruz.
Nazmi Saatçi Mahallesi'nde bulunan Hacı Ahmet Özsoy Ortaokulu'nda muhtarlık ve okul idaresi işbirliğinde birbirinden farklı yenilikler yapılıyor.
Hacı Ahmet Özsoy Ortaokulu İdari bölümündeki müdürümüz ve eğitim camiası öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Şu geçtiğimiz 2-3 senede fiziki yapı olarak ders konusunda olsun yapılan yatırımların karşılıksız kalmadığını bugün itibariyle görmüş olduk. Ve Hacı Ahmet Özsoy Ortaokulu tarihinde LGS Türkiye birincisi çıkardı. Efendim bursluluk Türkiye birincisi çıkardı. Eğitimle de yeterli kalmayıp sporda da Korfolp bölümünde, branşında Türkiye üçüncülüğünü elde etti. Okulumuzda kütüphane yoktu. Süleyman Bey müdürümüz, hocam bizim kütüphane sıkıntımız var, nasıl ederiz diye böyle sohbetimizde söylemişti. Geçtiğimiz giden valimize kulakları çınlatalım onun da. Allah razı olsun Gökmen Bey'e, Hacı Ahmet Özsoy'umuzun, okulumuzun 600 öğrencimizin kütüphane ihtiyacı var cümlesini arkasını getirtmeden hemen ne gerekiyorsa muhtarımıza, hocamıza yapılsın denildi ve 2 gün sonra bilgisayarlarımız, masalarımız, sandalyelerimiz, kitaplıklarımız anında geldi ve öğrencilerimiz burada eğitimlerine işte yardımcı kitaplardan faydalanıyorlar. Aşağıda gördüğümüz gibi çocuklarımız su içme sıkıntısı vardı. Tuvaletten af buyurun, su içmek ne kadar aynı su olsa da hoş olmuyor, etik olmuyordu. Hem abdesthane olsun hem su içme yeri olsun diye yavrularımız için ayrı bir bölüm yaptırdık. Orayı pimapenle kapattık ve bunu da belediyemizin Fen İşleri Müdürlüğü'ne ricada bulunduk. Allah razı olsun, onlar da birimizi ikiletmediler. İnşallah önümüzdeki günlerde de fiziki yapılanma olarak parke taşlarımız da döşenecek.
Şehit Nazmi Saatçi Parkı bu mahalleye yapılan yatırımlardan sadece bir tanesi. Bu park çocuk oyun parkının gelmesi ve aydınlatma çalışmalarının ardından yeni bir görünüme kavuşacak.
Evet, bu göründüğümüz alan önceden çöplük yuvasıydı. Yetkililerle istişare ettik, sağ olsun başkanımızla buranın yeşil alan, park olması gerektiğini, bir spor kompleksi olması gerektiğini istişare ettik ve son durumu buranın isminin bir de bir hayalimiz vardı. Mahalleye ismi verilen Nazmi Saatçi'nin park ismi, efendim bir anıtının dikilmesi ve ölümsüzleştirmenin hayali vardı. Bu hayalimiz Sayın Zeybek sayesinde gerçekleşmiş oldu. Tüm yetkililere, efendim bize sponsor olan firmaya, mahallemiz adına, sakinlerimiz adına ve Yüce Türk milleti adına şükranlarımızı sunuyoruz. Bu hepimiz için bir onur meselesi. Şehidimiz Nazmi Saatçi'yi bu anıtıyla birlikte ölümsüzleştirdik elhamdülillah. İnşallah önümüzdeki günlerde buranın ışıklandırması da olacak ve parkımız adına yakışır, Nazmi Saatçi'ye yakışır bir park olacak. Yetkililere tekrar teşekkür ediyoruz, emeği geçenlere. Evet.
Evet, peki bu park ne zamandır faaliyette ve bu söylediğiniz tüm çalışmalar ne kadar süre sonra bitecek?
2 ay oldu. Anıtımızı 2 ay oldu diktik. Efendim peyzaj çalışmaları devam ediyor. Çocuk oyun alanı siparişimiz verildi. İnşallah önümüzdeki günlerde güzel bir açılışla devletimizin en büyük kademeleri, ilimizi temsilen valimiz, efendim askeri erkan, polis teşkilatımız ve hazırın protokolü çağırarak bir açılış yapacağız. Ondan sonra tam olarak hizmete açılacak. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Nazmi Saatçi Mahallesi'nde bulunan Harbiş Camisi'nde parke ve peyzaj düzenlemesi, gasilhane ve abdesthane ile dış cephede düzenleme çalışmaları da yapıldı.
Mahallemizin katkılarıyla artı belediyemizin fen işleriyle, onların destekleriyle 80 yılında yapılan camimizin son hali gördüğünüz gibi yaklaşık 100 sene boya istemeyen, Amerikan siding denilen plastikten Örülme, ısısına destek çıkan, görünümüne destek çıkan kaplama yaptırttık. Efendim bir Kur'an kursumuzu yaptırttık. Gene ricamızı kırmadı Sayın Zeybi'ye bahçemizin peyzaj düzenlemesi, parke yapımı sözünü aldık ve gördüğünüz gibi parkelerimiz yapıldı. Peyzaj düzenlemesi de inşallah önümüzdeki günlerde son halini alacak ve Harbiş Camisi Nazmi Saatçi'ye yakışır, bizlere yakışır bir ibadethane olarak hizmete devam edecek.
Evet, Nazmi Saatçi Mahallesi'nde yaşayan bir vatandaş olarak nasıl bir mahallede yaşıyorsunuz?
Güzel, temiz, nezih, çok olayları olmayan bir mahalle.
Burası çok güzel mahalle, sakin. Yani tam yaşanacak yer aslında da. Yani bazen yani sorunlarımız oluyor. Tabii insanın, herkesin sorunu bitmez ki yani.
Çok sakin burası. Çok seviyorum ben. Gayet güzel yani. Memnunuz.
Mahallemiz insanlarla iç içe, çok güzel, çok sevecen bir mahallemiz var. Hani mahallemizde gurur duyabiliriz, öyle bir mahalleye sahibiz.
Mahallemiz gayet sakin, mütevazi, güzel bir mahalle. Muhtarımız da bu mahalleyle gayet güzel ilgileniyor, Allah razı olsun. Hem halkıyla hem diğer işleriyle gayet memnunuz yani mahallemizden. Mahallemizin çevre düzenlemesi olsun, ne bileyim diğer sosyal etkinlikler alanları olsun, çok güzel. Çok memnunuz mahallemizden yani.
Nazmi Saatçi Mahallesi olarak çok nezih, güvenilir bir mahallede yaşıyoruz, huzurluyuz. Memnunuz. <laughs> Sağ olsun Muhtar Şura Bey çok ilgili, alakalı. Yani çevremizdeki mahalleden duyduklarımız hep olumlu yönde. Bize sağ olsun kitap desteği vererek oğlumun bursluluk sınavında tam 500 puan alarak kaynaklardan faydalanmasıyla destek oldu. Yani çok yardımlar oldu. Teşekkür ediyoruz.
92'den beri bu mahalledeyim. Bu mahalle eski yerleşim olduğu için Afyon'un merkezinden daha bence kıymetli. Herhangi bir huzursuzluk yok, hırsızlık, hainlik yok. Bir FPV içen yok burada parkta. Sonra bir devredir 3-4 senedir muhtarımız da burada muhtarlık yapıyor. Biz mahalleli olarak da ondan da çok memnunuz.
Peki mahallenizde yapılan çalışmalar neler?
Mahallemizde yapılan çalışmalar, Hani çevre temizliği olsun, düzeni olsun, mesela yol aralarına setler olsun, gayet güzel ışıklandırmalarımız. Bunların hepsinden memnunuz. Gayet de güzel. Daha sonrasında park bahçelerimiz var. Hani çocuklar için oyun alanları daha çok ön plana çıkartıldı. Bunda da muhtarımız Şura Köylü'nün çok büyük bir faydası var. Yani onun sayesinde oldu bunlar. Bu yüzden çok minnettarız kendilerine.
Yani park olsun, ne bileyim şehitlerimiz için anıt olsun yapıldı. Bunlardan çok memnunuz. Belediyenin tabii daha böyle güzel hizmetlerini bekliyoruz yani mahallemiz adına. Yapılırsa çok güzel olur.
Memnunuz, herkes memnun. Yani kimseden bir şey duymadım şimdiye kadar, biz de öyle. İstediğimiz zaman yerinde bulunuyor. Bulmadığı zaman da ertesi gün ya yaz asıyor işte, o vakit gelip işimizi görüyoruz yani.
Mahalle parkımız yapıldı işte buralara. Gereken neyse hepsi yapılıyor yani. Belediye çalışıyor. Çalışmamazlık yapmıyor yani.
Evet, mahallenizde en çok sevdiğiniz nedir?
Mahallemizin en başta güvenilir olması. Muhtar Bey herhangi bir sorunda sorunlarla ilgileniyor. Bizim iyi günümüzde, kötü günümüzde her konuda bize halden anlayan hizmetleriyle yardımcı oluyor. Mesela şöyle örnek verilebilir. Elektrik sorunu yaşanılıyorsa orada nerede sorun çıktıysa o an gerekli yerlere, mecralara gidilerek, başvurularak sağ olsun o sorunumuzu çözüyor. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Akşamüstü de iyi, gündüz de sakin yani. Herhangi bir huzursuzluk, rahatsızlık yok mahallede.
Yani sevgi öncelikle. Sevgi, saygı çerçeve içerisinde. Hani insanlarla nasıl diyeyim, nasıl anlatayım aslında? Hani iç içeyiz. Saygısızlık yok, samimiyet var özellikle. Yani en çok sevdiğimiz bu. Saygı varsa, samimiyet varsa sıkıntı yok bence.
Valla park var, arkadaşlar var, mahalle komşular yani. Hepsi de temiz komşu, seviyoruz yani.
Komşularla samimiyet, eski komşuluk var, öyle mi?
Evet. Evet. Komşuluk güzel yani burada.
Huzur. Huzur olmasa yaşanmaz. Her şeyden önce huzur lazım.
Temiz olması, hırsızdan hainden uzak olması, yani çok patırtı kütürtü kavga dövüş bir olmayan bir mahalle. Yani memnunuz.
Mahallemizde en çok tabii park var. Parkımızı, muhtarımızı, Allah razı olsun, muhtarımızdan çok memnun. Muhtarımızı çok seviyoruz. Ve bu tür şeyler çok güzel. Bunları seviyoruz yani.
Öncelikle ben Muhtar amcayı çok seviyorum. Bana sağladığı kitap desteğiyle burslulukta tam puan yaparak yani hem bursluluğu kazanmama hem de Türkiye birincisi olmama katkı sağladığı için ona çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bugünlere gelmemi sağlayan anneme de teşekkür ediyorum. Öğretmenlerime, babama.